YouTube'un en havalı kanalı Boarding Info'ya, Türkiye ve dünya havacılığından gelişmeleri derlediğim havacılık bültenine hoş geldiniz. Gelişmelere geçmeden önce isterseniz başlıklara kısaca göz atalım. Tanzanya'da düşen Precision Air'e ait ATR-42 19 kişiye mezar oldu. Kazadan sonra olay yerine gelen balıkçının anlattığı hikaye kazanın önüne geçti. Pilotların kurtarılmasını kim engelledi? İstanbul Havalimanı'nda taksi sürelerini kısaltacak gelişmiş yer hareketleri rehberlik ve kontrol sistemi teknolojisinin yönlendirme seviyesi hayata geçirildi. Uluslararası Hava Taşımacılığı Birliği IATA'nın Wings of Change Europe etkinliği Pegasus Hava Yolları ev sahipliğinde İstanbul'da gerçekleştirildi. Ryanair filosundaki 409 adet Boeing 737-800'ün tamamının kanat uçlarını modifiye etme kararı aldı. Kararın arkasında hangi gerekçeler var? İzlanda'nın ulusal havayolu Icelandair, tüm iç hat uçuşlarını elektrikli uçaklarla gerçekleştiren ilk havayolu olmaya hazırlanıyor. Boarding Info Havacılık Bülteni başlıyor. 39 yolcu ve 4 mürettebatıyla Tanzanya'nın başkenti Darüsselam'dan havalanan Precision Air'e ait ATR-42-500, Bukoba Havalimanı'na yaklaşırken kötü hava koşulları nedeniyle Victoria Gölü'ne düştü. Uçaktaki 17 yolcu ve 2 pilot yaşamını yitirdi. Kazaya ilk müdahale edenlerden biri olan balıkçı Mayaliva Jackson'ın anlattıkları ise adeta kazanın önüne geçti. Balık tutarken uçağın yanlış yönden yaklaştığını görüp 3 balıkçı ile birlikte olay yerine koştuklarını söyleyen Jackson, uçağın arka tarafında oturan yolcuları kurtarmak için kürekle arka kapıyı kırdığını, daha sonra suya dalıp uçağın ön kısmına geçerek pilotlardan biriyle kokpit penceresinden işaretle iletişim kurduğunu anlattı. Pilotun kendisine camı kırmasını işaret ettiğini söyleyen Jackson, sudan çıkıp camı kırmak için bir şeyler istediğini ve kendisine bir balta verildiğini söylüyor. Ancak o esnada bir başka görevli kokpitte su sızıntısı yok diyerek onun kokpit camını kırmasını engelliyor. Balıkçı yeniden suya daldıktan sonra pilotun bir kez daha kokpit acil kapısını işaret ettiğini söylüyor. Bunun üzerine bir ip alıp kapıya bağlayan Jackson, ipi botlarla çekmeye çalışırken ipin koptuğunu, kendi yüzüne çarptığını ve orada bayıldığını anlatıyor. Balıkçı saatler sonra bir hastanede kendine gelebilirken bu esnada iki pilotsa boğularak yaşamını yitirmiş. Ülkesinde kahraman ilan edilen Jackson, 1 milyon Tanzanya şilini yani yaklaşık 430 dolarla ödüllendirilip itfaiye ve kurtarma tugayında bir iş teklifi aldı. Yaşanan kaza ile ilgili soruşturma başlatıldı. Tanzanya Sigorta Düzenleme Kurumu havayolunun geçerli bir sigortası olduğunu duyurdu. Hükümet hayatını kaybeden 19 kişinin yakınlarının 170 milyon dolar tazminat alma hakkına sahip olduğunu açıkladı. Bu ödemeler soruşturma tamamlandıktan sonra yapılacak. 1993 yılında kurulan ve Tanzanya'nın en büyük özel havayolu olan Precision Air'in hisselerinin bir kısmı Kenya Airways'e ait. Havayolunun 9 uçaktan oluşan bir filosu bulunuyor. Bu kazaya karışan uçak filodaki 2 ATR-42-500'den biriydi. Filoda şu anda aktif olmayan 2 adet ATR-42-600 ve 5 adet ATR-72-500 uçakları bulunuyor. ATR-72-500 uçaklarının ikisi de uzun süredir operasyonlarına devam etmiyor. Tüm uçaklarını İrlanda merkezli Svala Leasing and Finance şirketinden kiralayan Precision Air, Serengeti Ulusal Parkı ve Zanzibar Takım Adaları da dahil olmak üzere başlıca turistik destinasyonlara yurt içi, bölgesel ve charter seferler düzenliyor. Bukoba'nın 1385 metre uzunluğunda tek bir pisti bulunuyor. Afrika'nın en büyük tatlı su gölü ile pist eşiği arasındaki mesafe 130 metre. Uçağın bu eşiğe 500 metre kala suya düştüğü görülüyor. Kaza anında yoğun yağışlı ve türbülanslı bir hava durumu olduğu söyleniyor. Mevcut son METAR raporu kazadan yaklaşık 3 saat öncesine ait. O rapora göre rüzgar 270 dereceden 4 knot hızında esiyor. 1200 fit irtifada dağınık bulutlar, 1400 fit irtifadaysa az sayıda kümülonimbus bulutu ve 8000 fit irtifada parçalanmış bulutlar görünüyor. Bu kaza Kuzey Tanzanya'da safari şirketi Coastal Aviation'a ait Cessna 208B Grand Caravan tipi bir uçağın Serengeti Ulusal Parkı'na giderken düşmesi sonucu bir pilot ve 10 yolcunun tamamının hayatını kaybettiği olaydan 5 yıl sonra ülkede gerçekleşen ilk ölümlü uçak kazası oldu. Daha sürdürülebilir havalimanları için yeni teknolojilerin mevcut uygulamalara ve prosedürlere hızlı adaptasyonu gün geçtikçe önem kazanıyor. Artan uçuş trafiğiyle en yüksek güvenlik seviyesi korunurken aynı zamanda mevcut pist ve taksi yolları kapasitesini maksimize etmeyi amaçlayan İstanbul Havalimanı da dijitalleşme stratejisi doğrultusunda gelişmiş yer hareketleri rehberlik ve kontrol sistemi teknolojisinin Level 3 yani yönlendirme seviyesini hayata geçirdi. İstanbul Havalimanı'ndaki 3 ana pist, 2 yardımcı pist, 178 adet taksi yolu, 367 standla 14 milyon metrekare pad sahasıyla tüm hava tarafı operasyon alanını kapsayan a-smgcs sistemi 2018'den bu yana kullanılıyor. Sistemin tüm fonksiyonları DHMİ Seyrüsefer ve Elektronik Daire Başkanlıkları, İstanbul Havalimanı Hava Trafik Kontrol Kulesi ekipleri, endüstri paydaşları AHEN ve SAAB mühendisleriyle ortak geliştirildi ve 7/24 operasyonlara devam ediyor. Uçakların ve araçların hareketlerini her koşulda ve trafik yoğunluğunda destekleyen bu sistem, gelişmiş ileri seviye durum farkındalığı ve operasyonel kontrol için en iyi entegrasyonu sağlıyor. Havalimanı işletmecilerine daha güvenli, hava yollarına daha verimli bir operasyon sağlayan sistem, taksi süresini de kısalttığı için yolculara zaman kazandırıyor. Sistemin gözetim, emniyet desteği, yönlendirme ve rehberlik olmak üzere 4 farklı aşaması bulunuyor. Bu sayede hava tarafı operasyonlarındaki tüm paydaşların performansı takip edilebiliyor. Sistem hava aracı ve yer aracının konumunu, kimliğini ve takibini sağlarken özellikle tüm hava şartlarında yer hareketi operasyonlarının güvenliğini ve verimliliğini artırıyor. Başta operasyonel verimlilik olmak üzere havalimanı kapasite yönetimi, emisyon ve gürültü etki azaltımı gibi tüm süreçlerin etkin şekilde yönetilmesine de yardımcı oluyor. Dünya genelinde bu sistem altyapıların uygun olmaması ve altyapı iyileştirme yatırımlarının yüksek olması nedeniyle genelde seviye 2 düzeyinde limitli kullanımda kalıyor. İstanbul Havalimanı'nda hayata geçirilen seviye 3 ile her bir uçak ve araç için en etkin rota belirlenebiliyor. Ayrıca altyapısı hazırlanan seviye 4'ün de hayata geçirilmesiyle pilotlar ve yerdeki araçların sürücülerinin tahsis edilen yolu takip etmesi sağlanacak. Uçakların optimum taksi yollarının kullanılmasının önü açılırken, uçakların yerdeki hareketlerinin daha güvenli ve verimli olmasıyla birlikte karbon salınımının azalması da kaçınılmaz olacak.
Uluslararası Hava Taşımacılığı Birliği IATA'nın Madrid ve Berlin'den sonra bu yıl üçüncüsünü düzenlediği IATA Wings of Change Europe etkinliği Pegasus Hava Yolları ev sahipliğinde İstanbul'da gerçekleştirildi. Etkinliğe IATA Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Nane, IATA Genel Müdürü Willie Walsh ve Pegasus Hava Yolları CEO'su Güliz Öztürk'ün yanı sıra Türkiye ve pek çok ülkeden hükümet yetkilileri, sektör temsilcileri ve havacılık profesyonelleri katıldı. Pandemi sonrası toparlanma, çevresel ve finansal sürdürülebilirlik, erişilebilirlik, kapsayıcılık, çeşitlilik, turizm ve dijitalleşme gibi önemli konuların ele alındığı etkinlikte hava taşımacılığı sektörünün bugünü ve geleceğine ilişkin öngörülerin yanı sıra turizm ekosistemi de çeşitli oturumlarda tartışıldı. Ulaştırma ve Altyapı Bakan Yardımcısı Doktor Ömer Fatih Sayan, Türkiye'nin 1.6 milyar insanın yaşadığı 8 trilyon dolar ticaret hacmine sahip 67 ülkeye 4 saatlik uçuş mesafesinde olmak gibi coğrafi bir üstünlüğe sahip olduğunu söylerken, bu önemli coğrafi avantajın güçlü havayolları, kapsamlı bakım onarım merkezleri, modern havalimanları, geleceği parlak havacılık eğitim merkezleri ve nitelikli personellerle birleştirildiğinde Türkiye'nin havacılıkta dünya lideri olma yolunda öncelikli bir konumda olacağına vurgu yaptı. IATA Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Nane, geride bıraktığımız son birkaç yılın havacılık sektörünün bugüne kadarki en zor yılları olduğunu söyledi. Çok şey yaşadık ve çok şey öğrendik. Şimdi iyileşme ve her zamankinden daha güçlü bir şekilde dimdik ayakta durma zamanı diyerek sektörde birlikte çalışmanın önemini anlattı. Pegasus Hava Yolları CEO'su Güliz Öztürk ise Avrupa bölgesinin havacılık alanındaki en önemli etkinliklerinden biri olan bu organizasyona ev sahipliği yapmaktan mutluluk duyduğunu anlattı. IATA Genel Müdürü Willie Walsh, uçuş ağlarının tüm dünya toplumları için turizm ve ticaret konusunda hayati bir öneme sahip olması nedeniyle çok kritik olduğunu vurguladı. Küresel tedarik zincirlerine erişimin dünya için önemini anlatan Walsh, tüm dünyanın bir yandan da en düşük maliyetle en yüksek miktarda sürdürülebilir havacılık yakıtı üretimini teşvik etmeye odaklanması gerektiğini açıkladı. Walsh, pandemi sürecinde yaklaşık 80 havayolunun iflas ettiğini, 40 yeni havayolunun kurulduğunu duyurdu. İrlandalı Ryanair, uçuşlarında verimliliği arttırmak ve yakıt kullanımını azaltmak için filosundaki 409 adet Boeing 737-800'ün tamamının kanat uçlarını kıvrık kanat yani blended winglet'tan split scimitar winglet'e modifiye etme kararı aldı. Bu program Ryanair'e yaklaşık 200 milyon dolara mal olacak. Şirket önümüzdeki kış dönemi süresince tüm uçaklara gerekli modifikasyonu tamamlamış olacak. Uçakların kanat uçlarına bu yapısal parçaların eklenmesi yakıt tüketimini %1,5 oranında azaltacak. %1,5'luk azalma kulağa az gibi gelse de 2022'nin sadece ilk yarısında 2,18 milyar dolara aşan bir yakıt faturasıyla karşı karşıya kalan havayolu için bu tasarruf oldukça kıymetli. Yapılacak kanat ucu modifikasyonu havayoluna yıllık yaklaşık 60 milyon dolarlık potansiyel tasarruf sunacak. Bu tasarruf hamlesiyle önümüzdeki 10 yıl içinde projenin 200 milyon dolarlık maliyetinin kendi kendini amorti etmesi bekleniyor. Finansal faydaların yanı sıra yakıt tasarrufu daha düşük karbondioksit emisyonları anlamına geldiği için havacılık endüstrisinin 2050 yılına kadar net sıfır emisyon hedefine ulaşmasına küçük de olsa katkıda bulunacak. 409 uçaktan oluşan filoda yer alan Boeing 737-800 uçakları arasında ciddi bir yaş farkı var. Filodaki en eski uçak yaklaşık 18 yaşında, En yeni uçaksa 4 yaşın biraz altında. Ryanair filodaki hiçbir 737-800'ü bu modifikasyon programı kapsamı dışında bırakmadı. Bu da havayolunun yakın gelecekte herhangi bir uçağı emekliye ayırma planı olmadığını gösteriyor. Ryanair pandemi sonrası inanılmaz güçlü bir toparlanma süreci yaşıyor. Yılın ilk 6 ayında 1.37 milyar dolar gibi rekor kar açıklayan şirket, Eylül 2022'ye kadar toplam gelirini 6,5 milyar doların üzerine çıkarmayı başardı. Ryanair 2021'in aynı dönemine göre gelirlerini 3 katına çıkardı. Bu başarının birincil nedeni olarak Ryanair'in Covid-19 kısıtlamaları kalkmaya başladığında gelecek olan talep artışına hazır olmak için dikkatli şekilde hazırlanması olarak gösteriliyor. Ryanair yılın ilk 9 ayında 95.1 milyon yolcu taşımayı başardı. 2021'in aynı döneminde 39.1 milyon yolcu taşınmıştı. 2016 yılında Sun Express de 31 adet Boeing 737-800 uçağı için aynı şekilde Blended Winglet'tan Split Scimitar Winglet'e dönüş modifikasyonu yapmıştı. İzlanda'nın ulusal havayolu Icelandair önümüzdeki 10 yıl içinde tüm iç hat uçuşlarını elektrikli uçaklarla icra etmeyi hedefliyor ve bu konuda ilk ülke hem de ilk havayolu olmanın planları yapılıyor. Havayolu bu hedefini gerçekleştirebilmek için yakıt hücrelerinde kullanılmak üzere hidrojen üretmek veya doğrudan elektrikli uçaklara güç sağlamak üzere ülkenin bol miktardaki elektrik üretiminden faydalanmayı amaçlıyor. Dolayısıyla bu hedef iç hat operasyonlarının hidrojenle veya elektrikle çalışan bir uçak modeliyle gerçekleştirilebilmesiyle mümkün olacak. Havayolunun başkent Reykjavik'ten Egilsstaðir, Akureyri, Ísafjörður olmak üzere toplam 3 iç hat rotası bulunuyor. Bu uçuşların en uzunu Egilsstaðir'e yaklaşık 1 saat sürüyor. Norveçli Widerøe Hava Yolları geçtiğimiz yıl elektrikli bir uçakla yolculuğu operasyonları gerçekleştirme planlarını açıklamış olsa da Icelandair'in planları çok daha iddialı. Widerøe, Brezilyalı Embraer ve İngiliz Rolls-Royce tarafından geliştirilecek 9 koltuklu bir uçakla sadece 30 dakikalık uçuşlar yapabilmeyi planlıyor. Oysa Icelandair'in iç hat uçuşları yapmayı planladığı uçak 30 ila 40 koltuklu olacak ve menzili çok daha uzun. ABD'li United, Air Canada ve Connect Airlines, Kuzey Amerika'da bazı bölgesel uçuşları elektrikli veya hidrojenle çalışan uçaklarla gerçekleştirme planlarını daha önce açıklamıştı. Ancak Icelandair, iç hat uçuşlarını tamamen karbondan arındırmayı başaran ilk ulusal havayolu olacak. Elektrik veya hidrojenle çalışan motorlar geleneksel jet motorlu veya turboprop uçaklara göre çok daha az güç sağlıyor. İzlanda'nın ülkedeki volkanik alanlarının çokluğu ve buna bağlı olarak jeotermal enerji üzerinden üretilecek elektrik gücü sayesinde benzersiz bir konumda olduğu düşünülüyor. Icelandair mevcut deneysel uçak sistemlerinin ikisiyle çeşitli anlaşmalar imzaladı. Eylül ayında İsveçli Heart Aerospace ile 30 koltuklu ES-30 modeli elektrikli uçağın satın alınması konusunda bir niyet mektubu imzalandı. Geçtiğimiz yıl Temmuz ayında ise ABD'li Universal Hydrogen şirketi ile benzer bir anlaşma imzalanmıştı. Ağırlıklı olarak havayollarına hidrojen yakıt sistemleri sağlamaya odaklanan şirket, Icelandair'in mevcut 37 koltuklu Dash 8 turboprop uçaklarını hidrojen gücüne dönüştürmeyi taahhüt etti. Universal Hydrogen'in geliştireceği sistemlerle Icelandair, 2026'dan itibaren iç hat ağını karbondan arındırmayı umuyor. Uzmanlar Icelandair'ın bu hedefini başarmasının küresel havacılık endüstrisinin sıfır karbon hedefine ulaşması için büyük bir adım olacağı düşüncesinde. Bazı başka ülkelerin de benzer şekilde bol miktarda temiz elektriğe sahip olduğunu, ancak bunların çoğunun bunu güneş enerjisiyle üretebildiği belirtiliyor. İzlanda bu konuda diğerlerinden pozitif yönde ayrışıyor. Bakalım Icelandair hedefine ulaşabilecek mi? Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Paylaştığımız tüm bilgiler ve çok daha fazlasına web sitemiz ve sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.